Şimdi size soruyorum, biz kimiz? Biz kimiz? Biz Ahmet'iz. Biz Ayşe'yiz. Biz biriz. Biz binleriz. Yüzlerde gurur, yüreklerde zaferiz. Biz takımız. Biz tarafız. Hep yan yana. Hep omuz omuzayız. Biz görev yeriyiz. Biz alın teriyiz. yetmiş milyonun bayramı, yetmiş milyonun bayrağıyız. Biz milletiz. Biz memleketiz. Şimdi sahaya biz gibi çıkacağız ve diyeceğiz ki dünya büyükse biz de büyüğüz.
Türk futbolunun bir numaralı destekçisi, Türkiye'nin Turkcell'i, milli takımın yanında. Sonuna kadar.